Bulut qondu dağlara, dağlara. Yattı dağlar ləpələr, ləpələr. Nağıl dedi nənələr, nənələr. Yattı bütün körpələr, körpələr.
Tam 31 yıl önceydi. Tarih 26 Şubat 1992'yi gösteriyordu. 106'sı kadın, 70'i yaşlı, 60'ı çocuk olmak üzere 613 can, 613 yaşam, Azerbaycan'ın Hocalı kasabasında Ermeni kuvvetlerinin yapmış olduğu katliam sonucu hayatını kaybetti. Umutlar, hayaller, sevinçler bir bir yok oldu. O gece orada yaşananları tarif edecek hiçbir kelime bulunmuyordu. Her şey 1980'li yılların ikinci yarısında Sovyetler Birliği'nin dağılma süreciyle başladı. Ermenistan, Azerbaycan'a ait Karabağ bölgesinin dağlık kısmında hak iddia ediyordu. Bölgedeki Ermenilerin Azerbaycan'dan ayrılıp Ermenistan'a katılmak istemesiyle tansiyon iyice yükseldi. Dağlık Karabağ Meclisi bir anda Ermenistan'a bağlandığını ilan etti. Buna karşılık Azerbaycan, Dağlık Karabağ bölgesinin özerk statüsünü kaldırdı ve kendine bağladı. Gerilim iyice artmıştı. Ermeni kuvvetleri Dağlık Karabağ bölgesini işgal etti. Bölgenin tek havaalanına sahip ve stratejik açıdan önem taşıyan Hocalı kasabası tüm dünyanın gözü önünde yerle bir oldu. Siviller toplu bir şekilde katledildi. Esir alınan insanlara acımasızca işkence yapıldı. Katliamın üstünden 31 yıl geçti ve esir alınan insanların 150'sinden hiçbir şekilde haber alınamadı.
Sevinç gibi onlarca çocuğun hayali, Hikmet Dede ve Elmira Nine'nin torun sevgisi, Asif'in arkadaşlığı ve yüzlerce insanın hikayesi yarım kaldı. Bugünse Hocalı katliamı tarihe düşen kara bir leke olarak anılmaya devam ediyor. Ve son bir haykırışla dile getiriyoruz tarihi. Hocalım, ay hocalım, benim şirin kafiyem, benim üççe hecalım.